Herkese iyi günler. Evet, bugün e, yurt dışı piyasalar Paskalya e, nedeniyle kapalı. Ama e, biz içeride dolar T L'nin son durumuna baktığımızda e, iki on iki seviyesi üzerinde kalmak isteyen bir e, yapı görüyoruz. Şu an için en azından kısa vadede bunu gördük. E, hafta başında bu seviyelere bir geri çekilme olabileceğinden bahsetmeye çalışmıştık. iki on dört önemli bir ara dirençti. Şu an için dar aralıkta bu seyrin devamını görüyoruz ama yukarıda özellikle e, iki on üç, e, yirmi, iki on üç, kırk bölgesi, otuz bölgesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu seviye üzerine pazartesi e, bir hareket göremeyecek olursak, ki burada önemli ortalamalar, zorlu bir direnç, tekrar bu defa iki on ikiyi aşağıya kırmak isteyen bir hareket görebiliriz. Bunun anlamı da ilk etapta ilk iki onlara doğru bir geri çekilmenin e, habercisi olacaktır. E, bu manada baktığımızda e, T L'nin önümüzdeki süreçte değerlenme isteği devam edecek gibi gözüküyor. Herkese iyi günler.